Merhaba sevgili üçüncü sınıf öğrencilerim. Yine bir Türkçe dersinde beraberiz. Bugünkü Türkçe dersimiz çok kolay. Hepinizin çok keyif aldığı bir konu. Tekil, çoğul ve topluluk isimleri. Hadi hep birlikte bakalım tekil, çoğul, topluluk isimleri ne demek? Öncelikli olarak tekil isimden başlayalım. Tekil isim adı üstünde tek bir varlığı, tek bir kişiyi, tek bir eşyayı, tek bir kavramı karşılıyorsa biz bunlara tekil isim diyeceğiz çocuklar. Tekil isimler asla çoğul eki olan lar ve ler ekini almayacaklar. Bir tane varlıktan bahsediyor olacaklar her zaman. Hemen örneklerine bakalım. Kalem tek bir varlıktan bahsettiği için nedir? Bir tekil isimdir. İnsan yine tek bir varlıktan bahsettiği için tekil isimdir. Bulut yine bir kavramı karşıladığı için tekil isim. Öğrenci tek bir kişiden bahsettiği için tekil isim. Kapı yine bir varlığı karşıladığı için tekil isim ve ödev kelimesi de bir varlığı karşıladığı için tekil isim. Bakın hiçbir kelime çoğul eki olan lar ya da ler ekini almamış. Hepsi de bir varlığı, bir kişiyi, bir eşyayı ve bir kavramı karşılıyor. Ve biz bunlara tekil isim diyoruz. Şimdi çoğul isme bakalım. Çoğul isim nedir? Çoğul isim birden fazla varlığı, nesneyi, kişiyi, eşyayı ya da kavramı ifade eden ve mutlaka çocuklar çoğul eki olan lar ve ler ekini almış isimlere biz çoğul isim deriz. Zaten hatırlıyorsunuzdur diğer konularımızdan da çoğul ekleri nedir? Lar ve lerdir, unutmayalım. Şimdi ben tekil isimlere yazdığım örneklerin aynısını yazdım çoğul isimle de daha rahat anlayabilmeniz için. Bakın kelimelerin hepsinin sonuna çoğul eki olan lar ve ler ekini koydum çoğaltmak için. Kalem tekil, kalemler çoğul. İnsan tekil, insanlar çoğul. Bulut tekil, bulutlar çoğul. Öğrenci tekil, öğrenciler çoğul. Kapı tekil, kapılar çoğul. Ödev tekil, ödevler çoğul. Yani bu ne demek çocuklarım? Tek bir varlığı karşılıyorsa tekil isim diyoruz. Birden fazla varlığı karşılıyorsa da çoğul isim diyoruz. Çoğul ismi e, hatırlamak biraz daha kolay galiba. Eğer kelimenin sonunda lar ve ler ekini görüyorsan zaten bu birden fazla varlığı karşıladığı için çoğul isimdir. Evet, topluluk ismine geçelim. Topluluk ismini hepiniz çok karıştırıyorsunuz. Yine bir kez daha bakalım ne demekmiş topluluk ismi. Görüntüsü, yazılışı tekil isim gibidir çocuklar topluluk isminin. O yüzden ayırt etmekte biraz zorluk çekiyorsunuz. Ama okunduğunda birden fazla varlığı ifade ettiğini anlamanız lazım. Hemen örneklere bakalım. Ordu gördüğünüz gibi tekil isim gibi yazılıyor değil mi? Yanına herhangi bir ek koymamışım lar ya da ler. Ama ordu deyince çocuklar birden fazla askerden bahsettiğimizi anlıyoruz değil mi? Nedir ordu? Birden fazla askerin bir arada bulunduğu yerdir. Demet. Demet nedir? Birden fazla çiçeğin yine bir araya gelerek oluşturduğu bir topluluk ismidir.
Orman yine birden fazla milyonlarca ağacı çiçeği barındıran bir yerdir orman. Bakınız okunduğunda zaten birden fazla varlığı karşıladığını anlıyorsunuz çocuklar. Tekil gibi yazılıyor ama okuduğumuzda birden fazla varlığı karşıladığını anlıyoruz. Takım, en az takım kaç kişiden oluşuyor çocuklar? Basket, voleybol ya da futbol gibi takımlarda en az beş ya da altı kişiden oluşabilen takımlar var değil mi? Yine birden fazla varlığı karşıladığı için bu da bir topluluk ismidir. Deste. Matematik dersini hatırlarsınız. Bir deste, iki deste. Bir deste kaç eder? on. O yüzden bu da bir topluluk ismidir. Sürü nedir peki? Tekil isim gibi yazdık. Yanına herhangi bir şekilde larler eki koymadık. Buna tekil isim diyemeyiz değil mi? Sürü dediğimizde aklımıza ne geliyor? Birden fazla hayvanın bir arada bulunması değil mi sürü? İşte biz bunlara topluluk ismi diyoruz çocuklar. Unutmayın, bir dipnot vereceğim size. Topluluk isimleri lar ve ler eki de alabilir çocuklar. Neydi lar ve ler eki? Bizim çoğul eklerimizde değil mi? İşte bu topluluk isimleri bu lar ve ler ekini de koyabiliriz. Ordu zaten bir topluluk ismiydi. Birden fazla varlığı karşılıyordu. Ordular diyebiliriz. Demet, demetler. Orman, ormanlar. Takım, takımlar. Deste, desteler. Sürü, sürüler. Yine bakınız lar ve ler ekini alarak da topluluk ismi olduğunu kanıtladık. Çünkü topluluk isimleri birden fazla varlığı karşılar. Evet, ben daha iyi anlamanız için topluluk isimleriyle ilgili buraya iki tane cümle yazdım. Bakalım hep birlikte. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri. Ordu zaten bir topluluk ismiydi değil mi çocuklar? Birden fazla askerin bir arada bulunduğu yerde. Ben bu ordu topluluk ismine çoğul eki olan lar ekini verebilirim. Dağın yamacından sürüler dolanıyor. Evet, sürü zaten bir topluluk ismiydi. Birden fazla hayvanın bir araya gelmesiyle oluşuyordu. Yine ler çokluk ekini vererek de yazabilirim. Topluluk ismi de bu kadar çocuklar. Evet, ben buraya birden fazla kelime yazdım. Bakalım hangisi tekil, hangisi çoğul ve hangisi topluluk ismi. İlk üç örneği sizin için yaptım. Çocuk kelimesi nedir? Tek bir varlığı karşıladığı için tekil kelimedir diyoruz. Ateşler. Çocuklar bakınız kelimenin sonunda çoğul eki olan lar ve ler eki var. Zaten bunu gördüğünüzde direkt olarak çoğul kelime de diyebilirsiniz. Araba. Bir tane kavramı, bir tane eşyayı karşıladığı için ne diyoruz? Tekil kelime. Düzine. Az önce anlatmıştım. Matematik derslerinde sıkça duyduğunuz bir kelime. Düzine deyince aklınıza ne geliyor? on iki değil mi? Düzinemiz on ikidir. O yüzden okuduğunda tekil gibi yazılıyor. Herhangi bir ek almamış ama birden fazla varlığı karşıladığı için buna ne diyoruz? Topluluk ismi diyoruz. Çiçekler. Hemen yine bakın çoğul eki olan lar ve ler ekini aldığı için biz buna çoğul isim diyoruz.
Demet. Az önce gözüne çarpmıştır. Verdiğim örnek vardı. Demet neydi? Birden fazla çiçeğin bir araya gelerek oluşturduğumuz bir buketti. Biz buna yine topluluk ismi diyoruz. Yani okuduğumuzda birden fazla varlıktan bahsettiğini anlıyor olmamız lazım çocuklar. Silgi. Bir adet silgi değil mi? Bir tane varlığı karşıladığı için buna da biz tekil isim diyoruz. Evet, kalem. Kalem kelimesi yine bir varlığı karşıladığı için bu da tekil isim. Ağaçlar. Yine büyük kolaylık. Çoğul eki olan lar ve ler ekini aldığı için zaten direkt buna çoğul isim diyebiliriz. Aileler. Aile nedir? Evet, aile bir topluluk ismidir. Birden fazla kişinin yaşadığı bir e, topluluktur değil mi? Ben çoğul eki olan lar ve ler ekini vererek topluluk ismini tekrar çoğaltabilirim. Bu da bizim topluluk ismimizdir. Evet çocuklarım, tekil isim tek bir varlığı karşılayacak. Çoğul isim birden fazla varlığı karşılayacak ve çoğul isimler mutlaka lar ve ler ekini alacak, unutmayın. Topluluk ismi de tekil isim gibi yazılıp okunuyor ama okuduğunda birden fazla varlıktan bahsettiğini anlıyorsun ve topluluk isimleri de çoğul eki olan lar ve ler ekini alabilirler çocuklar. Evet, dersimiz bu kadar. Siz videoyu izledikten sonra bununla ilgili ödevinizi atacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Biliyorsunuz bu hafta yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hepinizin videolarını, şiirlerini, resimlerini bekliyorum. Şimdiden hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Hoşça kalın.